Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavada tavuklu patates yapacağız. Buyurun malzemelere geçelim. 6 adet tavuk baget, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tavuk baharatı, yarım tatlı kaşığı köri, 2 tane rendeledim sarımsak. Bunlar tavuğun baharatları. Şimdi patatese geçelim. 800 gram patates, yarım tatlı kaşığı toz kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 tane rendelenmiş sarımsak. Buyurun yapmaya geçelim. Tavuğun baharatlarını da bir kabın içinde karıştıralım güzel. Tavamı ocağa aldım. Tereyağımı, sarımsağımı birazcık şöyle kokusu çıksın kavuruyorum. Su kullanmadan yapacağız patateste. Patatesleri ilave ettim. Baharatlarını.
Böyle bir karıştıralım. Kısık ateşte ağzı kapalı pişireceğiz. Hem kavruluyor hem kendi kendine pişecek kısık ateşte. Ağzı kapalı. Tavuklarımı baharatladım. Tavaya aldım. Şöyle bir çay bardağı su döktüm. Pişinceye kadar ağzını kapatalım ve pişirelim. Evet, tavuklarım güzel suyunu çekti. Kızardılar. Ve patatesler de pişti. Beraber birleştirip biraz da öyle pişireceğim. Şimdi patateslerim de pişti. Tavukları da alalım. Tavukların piştiğine şöyle bir bıçakla kesip içine bakabilirsiniz. Pişmiş. Kırmızılık yok. Yumuşacık olmuş. Biraz da böyle pişirip servise hazır olacak. Patatesleri göstermedim. Şöyle kolayca bıçak giriyor. Pişmiş. Tavuklu patatesim servise hazır. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.